Her ayın üçüncü haftası e, K R X platformu bir konuk ağırlıyor. E, bu haftaki konuğumuz da e, sektör temsilimiz e, kıymetli Hakan Bey bizimle beraber olacak. Biz de en yeni gayrimenkul danışmanlarımızla beraber sistem eğitiminde buluşuyoruz bugün. Onlarla beraber K R X'i yapacağız. Keyifli bir sohbet olacak. E, konuğumuz da çok heyecanlı. E, Zeyno Hanım bize bir şey söylemeden kameranın karşısına aldınız. Hayırdır inşallah başımıza neler gelecek diyor. Dedim biz bizeyiz ya. <laughs> Biz K R X'e hep alışkınız biz bize olmaya. Ama o da bizden birisi olduğu için rahatlıkla biz bize sohbet diyorum ben onlara. Bugün güzel olsun, keyifli bir vakit geçirelim. İnşallah ondan sonra da e, önümüzdeki hafta pazartesi günü de Ramazan ayına girmeden önce de e, güzel bir davet ederseniz eğer ringimizde de bir misafir etme şansımız olacak. Günaydın Sayın Akdoğan, nasılsınız?
Günaydın. Teşekkür ederim Zennur Hanım, sizi sormalı.
Çok teşekkür ediyorum. K R X'imizi onurlandırdınız. E, programınızın çok yoğun olduğunu biliyorum. Ama yine de bize vakit ayırıp burada olduğunuz için tüm Kristal Türkiye profesyonelleri adına bir kez daha teşekkür etmeyi borç bilirim size.
Ben teşekkür ederim. Ne güzel, e, böyle özel ve güzel bir toplulukla birlikte olmak benim için de büyük bir onur, büyük bir şeref.
Çok teşekkür ederiz. Başkanım siz bizim temsilimizsiniz. Sizden dinleyecek çok şeyimiz var bugün. Ben birebir bütün hikayeye, emeklerinize hakimim. Ee, bir TÜGEM başlangıcı vardı. Ee, sektörümüzde bizi temsil edecek birine, bir yüreğe ve bir kuruma gerçekten çok büyük ihtiyacımız vardı. Bizi onunla kavuşturdunuz. Onun arkasından muhteşem bir ekip çalışması gösterdiniz. Şimdi bütün ticaret odalarına ve sizin liderliğinizde de ticaret odasında e, şu anda önderliğimiz var. Biraz da bunları dinlemek istiyorum. Gerçekten orada bugün biz temsil ediyor olabiliriz, biz var olabiliriz ama bu bayrağı bundan sonra temsil edecek bir yüzyıl boyunca daha herkese e, büyük bir e, emek bırakmış olacaksınız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ben mikrofonu size bırakacağım.
E, sağ olun. E, tabii bunları anlat, anlatmak için kaç günüm ve kaç saatim olduğunu da bilmek isterim Zennur Hanım.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Ee, size yirmi kıymetli bir yirmi dakika vereceğiz burada.
O, tamam, süper.
Ondan sonra da sorularınızla devam edeceğiz.
Süper. Vallahi yirmi dakika bayağı iyi bir zaman. İyi, iyi bir anlatı için çok iyi bir zaman hem de. Ee, tabii ki öncelikle ben de şu an burada toplantıda olan bizi dinleyen tüm arkadaşlarıma sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Ee, ne güzel, ne mutlu, güzel, özel bir toplulukla birlikteyiz sabah sabah. Evet, e, ben de iki bin aslında e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz öncelikle Erzurum doğumluyum. E, on yıldır gayrimenkul sektöründeyim. Ofisim Çekmeköy'de e, şu anda. E, ben de işte mesleğimin ilk yıllarında E, üç dört yıl böyle çok hızlı bir e, aslında emlak danışmanlığı hayatım oldu. Yani ofis sahibiydim ama sahadaydım. Ee, özellikle proje satışıyla başladım. Tabii birdenbire hiç e, böyle bir kariyer planlamam ya da hiç böyle bir e, bir planlamam yoktu açık söylemek gerekirse. Bu sektöre girdiğimde tek bir planım vardı. E, bu sektörde gerçekten işi layıkıyla yapan, bu işe değer katan e, ve gerçekten yaptığı işe saygı duyulan ve başaran iyi bir iş insanı olmak. Bütün hedefim buydu. Ee, sonrasında tabii bu başka şekillere de evrilmeye başladı. Özellikle üç dört yıl içerisinde e, yaşadığım bazı şeyler beni e, başka e, planlar yapmaya, başka sorumluluklar almaya itti. E, özellikle işte üçüncü yılımın sonlarında ya şeyi görmeye başladım. Yani satış ofislerinde insanların emlakçıya karşı bakışı, müteahhitin emlakçıya karşı bakışı, e, tapu dairesine gittiğimizde gördüğüm muameleler, e, e, ne bileyim yani basında e, bizi temsil eden insanların konuşmaları, söylemleri, ya bunların hepsi e, beni böyle e, hep böyle nasıl diyeyim e, e, çok ciddi şekilde rahatsız ediyordu. Yani e, tamam ben kendimce evet e, bir, belki de üç dört yıl içerisinde işte e, bulunduğum markanın e, en iyi ofisi oldum. Bulunduğum markada en başarılı profesyonel oldum. E, tamam bu ama bu benim benlik bir mevzu değildi. Yani benim meselem değildi. Yani burada hiç kimsenin kişisel saygınlık meselesi değil. Bu iş halk nezdinde e, gerçekten imajı e, problemli bir meslek grubu olarak gözüküyor. Bu inanılmaz derecede beni rahatsız etti. Ya ne yapabiliriz dedim. Yani peki biz bu işi nasıl düzeltebiliriz? Ya da e, ne bileyim bu alanda birçok mevzuat iyileştirmesine, yasal düzenlemeye ihtiyaç var. E, karar vericilerle birlikte e, bu sektörün arasında iyi bir köprüye ihtiyaç var. E, burada oluşacak tüm doğru bilgileri ya da e, işleri kolaylaştırmak adına e, iletilmesi gereken görüşler var, öneriler var, eleştiriler var. Bu anlamda gerçekten aynı zamanda da bu yapı acaba emlak sektörünün vizyonuna değer katabilecek, yaptığı organizasyonlarla e, acaba meslektaşlarımızı çok daha ileriye taşıyabilecek bir yapıya dönüştürebilir miyiz? Veya bu yapı var mı? Varsa ben gidip bu yapıya girsem acaba ne tür hizmetlerde bulunabilirim gibi böyle kafamda sürekli e, kendi kendime konuştum. E, günlerim, saatlerim oldu. Tabii sonrasında e, araştırdığımda aslında böyle gerçekten gayrimenkul sektöründe kurulmuş birçok derneği gördüm. Yani şu anda herhalde gayrimenkul sektöründe Zennur Hanım e, toplamda bir e, yüzden fazla e, şey vardır yani. Dernek vardır. E, ama şunu gör, göremedim. Yani çok iyi organize olmuş. Gerçekten hani o bizi iyi temsil edecek güce erişmiş. Örgütlü gücü e, iyi kullanabilen, gerçekten bundan da sonuç alabilen Bir dernek göremedim yani. Keşke görseydim de ben bu işlere bu kadar hani o üç dört yıl içerisindeki tempomla sadece hani daha da ticaretimi belki de çok daha iyi yerlere taşıyabilirdim. Ki e, taşıyabileceğimi de düşünüyorum bu arada. E, sonrasında tabii baktık ki hani bu öyle bir dernek falan yok ortada. Hani var olan derneklerde bizim özellikle markalı çalışan arkadaşlarımızın profesyonellerimizi cezbedebilecek, içinde olmayı çok da böyle arzu edebilecekleri yapılar değil. E, sonra döndük odalara baktık. Bize e, resmi anlamda temsil eden meslek odaları, işte e, ticaret odası komiteleri falan. Tabii oradaki gördüklerim de çok iç açıcı tablolar değil. Hani bu şu an hızlı hızlı geçmem gerekiyor. Sonrasında dedik ki herhalde iş başa düştü. Bizim inisiyatif almamız gerekir. Geçmiş yıllarda işte biz de bazı önemli sivil toplum kuruluşlarında görev aldık. Sivil toplum kuruluşlarındaki o deneyim ve tecrübelerimi acaba burada emlak sektöründe bir yeni yapı kurarak emlak sektörü için bunları hayata geçirebilir miyim? Tabii bunun öncesinde de böyle kıymetli dostlarla sohbetler, istişareler ettik. Ben istişareye çok inanan ve güvenen birisiyim. Yani aslında bir şeyleri insanlara kabul ettirmek değil istişare etmek. Gerçekten istişare etmek demek benim bana göre iyi dinlemek, anlamak, e, gerçekten oradan da kendine dersler çıkarmak. E, gerçekten birçok e, meslek büyüğümü dinlediğimde aslında onlar da e, benimle aynı şeyleri düşünüyorlardı. Yani Hakan'cığım işte doğru söylüyorsun. Hatta bazı tespit edemediğim, daha zenginleştirecek, tespitlerimi zenginleştirecek veya örgütlü yapımı zenginleştirecek fikirler bile e, edindim onlar sayesinde. Sonrasında bir inisiyatif aldık. iki bin on altı yılında işte Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği'ni kurduk. Çalışmalarımıza başladık. Sonrasında o, yani çok hızlı bir ilerleme söz konusu oldu. Gerçekten ortaya koyduğumuz vizyon, oluşturduğumuz ekip birçok e, emlak danışmanı arkadaşımızın da ilgisini çekti. Herkes bu işin bir parçası olmaya e, çok istekli oldu. Gerçekten hani kendimizi çok doğru ifade ede- edebildiğimizi, çok iyi bir misyon ve vizyon belirlediğimizi düşünüyorum bu anlamda. E, yol arkadaşlarımızla beraber de işte bugün e, geldiğimiz noktada gerçekten e, yani bu nokta beni inanılmaz derecede heyecanlandırıyor. İnanılmaz derecede sektörüm ve mesleğim adına e, umutlu bakmamı sağlıyor. Mutlu ediyor kısacası. E, çünkü e, o o hep bu işe de girerken de belki arkadaşlarımız da çok duymuştur. Ya emlakçı mı olacağım ya da şunu mu yapacağım veya işte girişimcilerin yaşadığı hep böyle aldığı geri bildirimler vardır ya, bu iş tutmaz, şöyle olmaz. İşte bak vaktinde boşa gider. Hele benim duyduklarım ya bu emlakçılara güven olmaz. Oğlum işinden gücünden de olacaksın. E, üç beş işte hani ne bileyim bir düzenin var, o düzenin bozulacak falan.
E derken şimdi e, o gün e, gülenler, alay edenler e, bugün sağ olsunlar alkışlıyorlar. Ya iyi ki yapılmış, iyi ki iyi olmuş falan. E, çünkü şu an e, yaklaşık iki bine yakın üye sayısı var ki. Yani bu bir S T K için çok e, güçlü bir rakam, büyük bir rakam, iddialı bir rakam. yirmi beş ilde teşkilatımız var, temsilciliklerimiz var. E, yirmi beş ilde her ay düzenli olarak organizasyonlar yapılıyor. Belki takip eden arkadaşlarımız vardır. İstanbul'da keza e, takip eden arkadaşlarımız vardır. İşte bugün e, ne bileyim birçok e, Zennure Hanım sektörde birçok ilki yap, yapmışızdır. E, marka bağımsız yapmışızdır. E, büyük markaların yapmış olduğu organizasyonlara çok saygı duyuyoruz. Çok sektörü geliştiren, ilham veren organizasyonlar. E, bizler de tabii sadece e, sektörümüz bir markadan ya da belli markalardan değil, birçok marka ve bağımsız markalardan da oluştuğu için aslında biz bir ortak kültür yaratmaya da çalışıyoruz bir yandan. E, bu böyle de bir misyonumuz var. Geldiğimiz noktada tabii şu anda e, inanın herhalde bir üç yüz dört yüze yakın organizasyon yapmışız. E, bir dernek için çok iddialı rakamlar bunlar. E, elli bin katılımcı var. Belki bir kişi beş kere de katılmış olabilir ama toplam katılım sayısı söylüyorum. Yani elli bini aşkın bir katılım söz konusu olmuş. Yani işte proptekler yapmışız, paneller yapmışız, e, eğitim düzenlemişiz, çalıştaylar yapmışız, networking zirveleri yapmışız. E, ve aslında yapmış olduğumuz e, büyük buluşmalar, e, işte e, ne bileyim e, derneğimizin kuruluş yıl dönümleri gibi, e, iftar programları gibi aslında bir derneğin hani maddi olarak aslında altından kalkabileceği e, organizasyonlar falan hiç değil yani normal şartlarda. E, belki de ne bileyim milyonluk e, biz organizasyonlara imza attık ve bunlar hep sektör adına yaptık ve sağ olsun tabii bunları nasıl başardık? Bize inanan, güvenen e, paydaşlarımız, işte markalarımızın destekleri, yine bizimle sektörde paydaş olmuş arkadaşlarımız, yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın sponsor olması, destek olması e, bizi buralara kadar getirdi. E, ve ne mutlu bize ki şu, şimdi artık gayrimenkul sektöründe de en azından sektörün haklarını savunabilecek, e, gayrimenkul danışmanlarına değer katabilecek, gerçekten kamuyla e, özel e, sektör arasında bu köprüyü sağlayıp karar vericilere doğru kararları alma noktasında e, o köprüyü oluşturabilecek bir yapıya ulaştık. Ardından da tabii dernek çok başka bir statüyle çalışırken e, işte odalar resmi temsili de gördük. Yani işte oralarda olmamız gerektiğini ben e, TÜGEM'li arkadaşlarımıza da anlatıyordum. Yani e, biz Bir yerlerde olmak istemediğimizde, olmadığımızda birileri o yerlerde oluyor. O zaman e, bu sefer de biz bizi kim temsil ediyor, nasıl temsil ediyor, hangi çalışmalar yapıyor noktasında haberdar olmadığımızda belki de biz ne kadar kişisel anlamda başar, başarılı olmak için çaba sarf etsek de ama sektörün sorunları, sektörün e, problemleri e, ve ortak dil konuşamaması, doğru mevzuatların olmaması, doğru yasal düzenlemelerin yapılamaması bizim kişisel, markasal bütün başarılarımıza da ket vurabiliyor. Bizi yavaşlatabiliyor. Bu anlamda resmi temsil gücünün de çok e, kıymetli olduğunu e, yıllar içerisinde fark ettik. Aslında bir nevi emlakçılığı bıraktım gibi şeye başladık biz bu tarafta artık, hani e, bu işlerin e, matematiği nasıl oluyor, bu işlerde işte e, nasıl sonuç alınabiliyor, resmi temsil nasıl oluyor gibi gibi bu işlere e, işimin yanı sıra belki ne bileyim işime yüzde yirmi, yüzde otuz ayırırken özellikle hani e, o TÜGEM'in altı yıllık serüveninde çok ciddi zaman e, ayırdım. E, bunlara kafa yormaya başladık ve günün sonunda işte ticaret odalarındaki meslek komitelerinin, meslek odalarının önemini, hangi yasal çerçevelerde çalıştığını, bizim için ne ifade ettiğini, sektörü nasıl temsil ettikleriyle ilgili araştırmalar sonucunda orada da bir inisiyatif almamız gerektiğini gördük ve bir inisiyatif aldık ki çok şükür işte yakın bir zamanda herhalde beş ay gibi bir zaman oldu. beş ay önce İstanbul Ticaret Odası'nın seçimlerinde ben de yirmi bir numaralı Gayrimenkul Hizmetleri Meslek Komitesi'ne başkan adayı olduğumu işte bir yıl öncesinden zaten duyurmuştum. Çalışmalara başladık. Ee, Allah nasip etti. Ee, İstanbul Ticaret Odası'nın da tarihine geçtik ve rekor bir oyla o seçimleri kazandık. Ee, aslında İstanbul Ticaret Odası'nda seksen bir meslek grubu temsil ediliyor. Gerçekten bugün Türkiye'de görmüş olduğumuz o e, büyük firmaların, e, büyük S T K'ların e, başkanlarının ve yöneticilerinin e, olduğu e, çok böyle e, çok önemli, iş dünyası adına e, çok önemli bir e, meclisteyim, e, mecliste olduk, temsil gücüne sahip olduk. E, ve ne mutlu bize ki orada insanlar bu rekor oy ve bizim gayrimenkul sektörü tarafındaki organizasyonumuzun büyüklüğünü bayağı bir üç dört ay ya bu seçimlere nasıl hazırlandınız, nasıl güzel geçti falan bunlar konuşuldu. E şimdi tabii resmi anlamda da Zennure Hanım temsil etmeye başladık. E bakın bu toplantıdan sonra şunu söyleyeyim. E, biz e, sahibinden nokta com'un merkezine resmi bir ziyarette bulunacağız. Yani bu, bu bugüne tevafuk oluyor denk gelmesi. E, işte ta on iki buçuk gibi orada olacağım.
E, bir buçuk gibi de toplantımız kısmetse bitecek. Bir saat aslında oraya gitme sebebimiz de e, bugün işte e, orada adil e, fiyat politikasının uygulanmaması, e, ilan başlıklarında yaşadığımız sorunlar, sahte ilanlar e, ve ilan içeriklerinde e, bizim meslek grubumuza karşı e, yapılmış kötü propagandaların orada yer alması gibi sorunları onların yüzüne söyleyip e, mümkünse onlarla ilgili bir sonuç almak, orayı düzeltmeye çalışıyoruz. E, yani ne bileyim e, bu anlamda işte bu e, resmi temsil gücünü de en iyi şekilde kullanmak istiyoruz ki e, bundan sonraki süreçte artık eskisine göre çok daha güçlüyüz. E, bugün o bir kişilik başlayan serüven e, çok başka bir yere evrildi. Bir kişi o iki bin kişiye evrildi. E, o bir kişi e, örgütlü bir e, örgütlü bir yapının gücüyle şu an e, dünyanın ikinci ticaret odası, Avrupa'nın en büyük ticaret odası e, da işte yedi yüz bin aşkın e, üyesi olan ve kendi içerisinde de gayrimenkul sektörünü Türkiye'de temsil eden en büyük yapı, on beş bin üyesiyle olan bir e, yapının da, resmi yapının da e, şu anda başkanlığını yapıyorum. E, İnşallah buradaki e, çalışmalarımızla beraber çok ciddi katma değer sağlayacağımızı, özellikle de mevzu, mevzuatlar anlamında, yasal düzenlemeler anlamında, bu bizim imajımızla ilgili problemler anlamında bunları gidermek adına e, kısa, orta ve uzun vadeli çözümlerimiz var. Bunlara yönelik de bir yol haritamız var. E, çalışıyoruz. Bakın yine bir e, bilgi paylaşayım. E, belki de sektörde tarihi bir gün yaşanacak. Ee, yine geçmiş yıllarda hep hasretini ve özlemini çektiğim bir şeyi gerçekleştireceğiz. O da Perşembe günü Cemile Sultan Korusu'nda Türkiye'ni resmi anlamda temsil eden yüzde yetmiş beşlik temsil gücünü elde eden meslek oda ve meslek komitelerinin, bunun içinde Bursa, Kocaeli, İzmir, Adana, Antalya gibi e, birçok büyük şehrin e, oda ve e, meslek e, komite başkanını davet ettim ve hepsi de davetimize olumlu cevap verdiler. Onlarla beraber şimdi belki de e, otuz kırk bin e, danışmanı, gayrimenkul danışmanı, meslektaşımı temsil eden resmi bir toplantıya imza atacağız. Yani bir birliktelik, orada da bir birliktelik sağlamaya çalışıyoruz. İnşallah bunların hepsini bir bütün ele aldığımızda TÜGEM, İstanbul Ticaret Odası ve e, bizim çağrımızla, bizim e, bizimle beraber hareket eden bu kadar oda ve meslek komitesiyle birlikte yapacağımız çalışmalarla da inşallah hani bu bizim dertlendiğimiz birçok problemi e, çözeriz diye ümit ediyorum. İlk bölüm için böyle çok hızlıca anlatmaya gayret ettim. İnşallah anlaşılmıştır.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Her zaman olduğu gibi muhteşem bir sunum dinledik biz.
Bitmiyor. Yani biz sadece yapılanları görüyoruz ama karşımıza neler gelecek? Ee, bir sürprizi daha duyduk şimdi burada canlı yayında sizden, sahibinden gibi. Ee, biz de mesleğimize layık olmaya çalışıyoruz. Ee, bayrağımızı taşıyoruz markamızda Kristal Türkiye olarak bizler de. Ee, bugün K R X programımız vardı. Her hafta salı günleri TEDx programı gibi ve üçüncü haftada biz konuk alıyoruz. Müsait olduğunuz bir zamanda yine yoğun programından çalabilirsek sizin, e, ringimiz var bizim Bursa'da canlı yayında her pazartesi günü iki saat. E, birinci bölümde fırsat gayrimenkuller, ikinci bölümde gayrimenkule yatırım yapmak isteyen cebinde nakit parası olan alıcıları buluşturuyoruz. Bir de orayı deneyimleteceğiz inşallah. Bu arada gerçekten bu duyurusunu aldığımız toplantı da çok kıymetli olmuş. E, TÜGEM'in bütün meslek temsilcilerine de sahip çıkması, hani sadece büyük şehirlerde değil ama sektörü temsil eden her bütün topluluğu da bir araya getiriyor olmaz, o da olağanüstü bir dalgaya yeniden oluşmasına sebebiyet verecek. Gerçekten emekleriniz karşısında biz her zaman helallik istemek durumundayız size. E, bugünkü programınız da yoğun. Sayın Başkanım, inşallah yüz yüze de sizinle bir arada olmak bizlere nasip olur. Lütfen hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederiz bizimle birlikte olduğunuz için.
Helal olsun, ne demek. E, ben teşekkür ediyorum Zennur Hanım. Böyle özel ve güzel bir e, toplulukla bir arada olmaktan ben de çok keyif aldım. E, tüm arkadaşlarıma e, başarılar diliyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Siz de çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın lütfen. Önümüzdeki hafta buluşmak üzere. Harika bir gün geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.